Duha suresi Mekke'de nazil olmuş olup on bir ayettir. Duha, güneşin kuşluk vaktindeki parlak haliyle ortalığa verdiği aydınlığa denir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneşin yükselip en parlak halini aldığı kuşluk vakti hakkı için, sükûnete erdiği dem gece hakkı için ki ey Resulüm, Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. Elbette senin için her zaman işin sonu başından daha hayırlıdır. Elbette Rabbin sana ileride öyle ihsan edecek ta ki sen de ondan ve verdiğinden razı olacaksın. Seni yetim bulup barındırmadı mı? Seni dinin hükümlerinden habersiz bulup seçerek dosdoğru yola koymadı mı? Seni muhtaç bulup ihtiyacını gidermedi mi? Öyleyse sakın yetimi güçsüz bulup hakkını yeme. Sakın onu küçümseyip üzme. İsteyene de kaba davranma. Onu azarlama. Rabbinin nimetlerini ise durmayıp söyle.